Hepinize öncelikle e, merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Milli Savunma Bakanlığı, Kara Kuvvetleri Komutanlığı iki bin yirmi dört yılı birinci dönem sözleşmeli er temin faaliyetiyle alakalı e, birkaç bilgi vereceğim. Normalde zaten başvuru kılavuzunu okuduğunuz zaman e, ya da personel temin nokta m s b nokta gov nokta t r adresine girdiğiniz zaman e, bu bilgilere rahat bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Fakat e, okumaya üşenen arkadaşlarım olduğu için e, video hazırlamak e, daha mantıklı geliyor. En azından bazı kritik soruları cevaplamak adına. Arkadaşlar, başvurular bugün itibariyle başladı. Ee, şöyle söyleyeyim, tercih yaparken bakın, adaylar başvuru yapmadan önce mutlaka başvuru kılavuzu ve başvuru şartlarını dikkatle okumak zorunda. Okumadan başvuru yapmayın. Ya da bu videoyu izledikten sonra açıklama kısmına ben linki bırakacağım. Ee, başvuru kılavuzu ve başvuru linkini bırakacağım. Ee, videonun altından o e, kılavuzu okuyabilir. Ondan sonra başvurunuzu rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Başvuru yapmak için de e, şuraya giriyorsunuz arkadaşlar. Kimlik numaranız ve e-devlet şifresiyle girdikten sonra adımlara takip ettikten sonra adımlara takip edin. Oradaki ekrandaki adımlara takip ederseniz zaten başvuru çok basit. O kadar zor bir şey değil. Bakın, başvuru ekranında e-devlet üzerinden giriş yapacak. Giriş yaptıktan sonra başvuru sihirbazı üzerinden ilerleyerek bilgilerim kısmından eğitim. Öncelikle bilgilerim kısmını e, dikkatli bir şekilde doldurmanız gerekiyor. Eğitim, iletişim, askerlik ve diğer istenen bilgileri mutlaka eksiksiz olarak dolduracak. Ardından tercih ekranına otomatik olarak yönlendirilecektir. Onları doldurmadan tercih ekranına gitmiyor zaten. Sözleşmeli er alımına ait satırı tıklayarak başvuru tercih yapılacaktır. Tercih ekranında tercih önceliğine göre tüm tercihler, tüm sınıflar tercih edilecektir. Mutlaka sıralanacak. Sıralama işlemi tamamlandıktan sonra tercihlerimi göster butonuna tıklayarak başvuru tercihlerini kontrol edin. E, tercih yaparken piyade, piyade komando, tank, topçu, hava savunma, istihkam, muhabere, ikmal, bakım, ulaştırma, mühimmat, sıhhiye ve veteriner arasından tercih önceliğine göre. Örnek veriyorum, öncelikle ikmal mi tercih edeceksiniz? Önceliği ikmale vereceksiniz. İkmal, sonra bakım veya muhabere, istihkam. Buna göre sıralama yapacaksınız arkadaşlar. Tercihlerinizi belirteceksiniz. Hangisini istiyorsanız ilk önce o sıralamaya onu e, ekleyeceksiniz. Ondan sonra sınavda başarılı olan adaylar başvuru formunda belirttikleri tercih sırası, sınavlar sonucu oluşacak başarı sıralaması, idarenin ihtiyaçları, sahip oldukları diploma, sertifika, milli sporcu belgesi, kurs belgesi ve benzeri ilave yetenekler dikkate alınarak Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nca otomatik olarak sınıflandırılacaktır.
Bunları geçelim. Başvuru şartlarına geçiyorum arkadaşlar. Bu birinci dönem. Kimler? E, genel hususlar. Bakın arkadaşlar, öncelikle e, bu kılavuzda sözleşmeli erbaş ve erliğe ilişkin genel bilgilere, kimlerin başvuru yapabileceğine, başvuruların nasıl ve ne zaman yapılacağına, seçim aşamaları, değerlendirme ve sınıflandırma faaliyetlerinin nasıl yapılacağına yer verilmiştir. Siz de en az ilköğretim diplomasına sahipseniz, askerlik hizmetini erbaş ve er olarak tamamlamış olanlardan müracaatın yapıldığı yılın Ocak ayının ilk günü itibariyle düzeltilmemiş nüfus kaydına göre yirmi beş yaşını bitirmemiş, bir Ocak bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinden sonra doğanlar, askerlik hizmetine başlamamış veya askerlik hizmetini tamamlamamış olanlardan düzeltilmemiş nüfus kaydına göre bir Ocak iki bin yirmi dört tarihi itibariyle yirmi yaşından gün almış ve yirmi beş yaşını bitirmemiş, yani bir Ocak bin dokuz yüz tarihi ile otuz bir Aralık iki bin dört tarihleri arasında doğanlar ve diğer başvuru şartlarını taşıyorsanız bu kılavuzu dikkatli bir şekilde okuyarak sözleşmeli erbaş ve er olmak için hemen başvuruda bulunabilirsiniz. Evet, özlük ve e, mali haklar, bunları muhakkak kılavuzdan okuyun. Kimler başvuru yapabilir ve başvuru koşulları nelerdir? Sözleşmeli erliğe ilişkin aşağıdaki başvuru koşullarını sağlayan adaylar başvuru yapabilir. Türk vatandaşı ve öncelikle erkek olmanız gerekiyor. En az ilköğretim veya yurt dışı dengi okul mezunu olmak. Askerlik hizmetini erbaş veya er olarak tamamlanmamış olanlardan müracaatın yapıldığı yılın, bunu söylemiştim zaten, yirmi beş yaşını bitirmiş olmanız gerekiyor. Askerlik hizmetine başlamamış veya askerlik hizmetini tamamlamamış olanlardan düzeltilmemiş nüfus kaydına göre bir Ocak iki bin yirmi dört tarihi itibariyle yirmi yaşından gün almış, yirmi beş yaşını bitirmemiş olmanız gerekiyor. Askeri okullardan veya Türk Silahlı Kuvvetleri'nden her ne sebeple olursa olsun ilişkiniz kesilmemiş olması gerekiyor. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne daha önce subay, astsubay, uzman jandarma veya uzman erbaş, sözleşmeli erbaş ve er olarak istihdam edilmemiş olmanız gerekiyor. Örnek veriyorum, Deniz Kuvvetleri'nden bıraktınız, ben Kara Kuvvetleri'ne başvuru yapabilir miyim diye soranlar var. Başvuru yapamazsınız. Bu madde her şeyi açıklıyor zaten arkadaşlar. Kurumsal hakları kullanmaktan yoksun bırakılmamış olmak. Cezaları ertelenmiş, seçenek yaptırımlarından birisine çevrilmiş, genel ya da özel af kanunları kapsamına girmiş veya haklarında hükmün açıklanmasının geri bırakılmasına karar verilmiş olsa dahi. Devletin güvenliğine karşı işlenen suçlar, bunlar zaten standart arkadaşlar. Bunları dikkatlice okuyun.
Başvuru ve ne zaman, nasıl ve ne zaman yapılır? Adaylar ön başvurularını personel t m nokta m s b nokta gov nokta t r internet adresinden e-devlet şifresiyle giriş yaparak başvuru programı kullanma talimatında belirtilen esaslar dahilinde çevrimiçi online olarak gerçekleştireceklerdir. Halen silah altında olan adaylar çevrimiçi başvurularını yaptıktan sonra başvuru sayfasının çıktısını alarak kıta özlük dosyalarının muhafaza edildiği ilk amirine askerlik hizmetinin en az üç aylık bölümünü tamamlayanlar nitelik belgelerinin hazırlanması için müracaat edeceklerdir. Adayların çevrimiçi online başvuru formunu doldurmalarını müteakip başvuru bilgileri başvuru merkezinde kayıt altına alınacaktır. Başvurunun tamamlanmasını müteakip bütün işlemlerde T C kimlik numarası kullanılacaktır. Gibi gibi. Başvuru şartları bunlar arkadaşlar. Başvuruyla alakalı sınav ve seçim aşamaları var. Bunları da dediğim gibi videomuzun alt kısmında bulunan açıklama kısmına linkini bırakacağım. Oradan başvuru kılavuzunu inceleyerek başvurunuzu yapabilirsiniz. Başvuru yapmak zor değil. Başvuru kılavuzunu incelikten, inceledikten sonra ki bir saatinizi bile almaz, on dört sayfalık bir şey. Dikkatlice inceleyip ondan sonra başvurunuzu yapın ki eksiklik olmasın. Daha sonra bu eksikliği düzeltme şansınız olmayabilir. Zaman dolar, vakit dolar, başvuru son tarihi gelir. Ondan sonra kalırsınız arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bunlar e, diyeceklerim bu kadar. Soru soran arkadaşlarım lütfen yorum kısmına işte ben e, şunu anlayamadım ya da nasıl yapabiliriz gibisinden sorularını iletirse yorum bölümünden cevaplamaya çalışacağım. Ben veya diğer arkadaşlar cevaplamaya çalışır. E, videomuz bu kadardı. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Başvuru yapacak arkadaşlara daha sonra mülakat aşamalarında ve sınav aşamalarında başarılar diliyorum. Şimdilik hoşça kalın. İyi akşamlar arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi de lütfen unutmayın. Teşekkürler.